Evet arkadaşlar. Buhara 3000 senelik bir şehir. Burası birçok ünlü Türk ve İslam alimine, bilginine misafirperverlik yapmış bir kent. Birçok ünlü buradan yetişmiş, buradaki medreselerden yetişmiş. Bunlardan en önemlileri işte Farabi, Ali Kuşçu, büyük matematikçi. Daha sonra Türkiye'ye geliyor. Osmanlı İmparatorluğu'nda İstanbul'da vefat ediyor. Fatih'in davetlisi olarak İstanbul'a geliyor. Çok güzel mimari eserler var Buhara'da. Gezmeye doyamayacağınız orta çağ atmosferi yaratan, ambiyansı yaratan bir şehir Buhara. Özellikle kubbeleri gerçekten çok güzel. Buhara, Türklerin, Farsların, Türkmenlerin, Moğolların yaşadığı muhteşem bir coğrafya.